Diyarbakır Kapıları. Dış kalenin kapıları, kuzeyde Dağ Kapısı, eski ismiyle Harput Kapısı, batıda Urfa Kapısı, eski ismiyle Rum Kapısı, güneyde Mardin Kapısı, eski ismiyle Teli Kapısı, doğuda Yeni Kapı, eski ismiyle Su Kapısı veya Dicle Kapı olarak bilinirdi. İç kalenin kapıları ise Fetih Kapısı, Oğrun Kapısı, Saray Kapısı ve Küpeli Kapısı'dır. Fetih ve Oğrun kapıları dışarıya, Saray ve Küpeli kapıları da şehre iç tarafa doğru açılırdı.
Diyarbakır dört kapı. Pekala başka şehirlerin kapısı yok mu? Başka surların kapısı yok mu? Elbette var ama bu kapılarda bir orijinallik var. Hristiyanlık açısından baktığından dört İncil'i temsil eder dört kapı. İslamiyet açısından baktığımızda bu dört kapı kutsallığa açılış kapısıdır. Çünkü Diyarbakır'da 541 sahabe metfundur. Kaynaklara göre Yunus Peygamber ve Cerciş Nebi'nin kabirleri de sur içindedir.
Daha sonraki yıllarda eski kapıların ihtiyaca cevap vermemesi üzerine 1950'li yıllarda çift kapı ve 1960'lı yıllarda ise tek kapı açılmıştır. İç kale kapılarının adları 19. yüzyıla ait belgelerde şöyle belirtilmektedir. Oğrun Kapı, Dicle'ye açılan kapı, Küpeli Kapı, Değirmenlere açılan kapı, Saray Kapı, şimdiki şehir merkezine açılan kapı, Fetih Kapı, şehre açılan bir başka kapı olarak bilinmekteydi. Bu dört kapı ile ilgili olarak tarihi kaynaklarda güneydeki Mardin Kapısı'nın adı Babüttel veya Bab-ı Mardin, batıdaki Urfa Kapısı'nın adı Babür Rum, doğudaki Yeni Kapı'nın adı Babülma veya Bengü Kapı, kuzeydeki Dağ Kapı'nın adı Babül Cebel olarak geçmektedir.
Bu dört kapı tarihi dönemler içerisinde geceleri kapalı tutulmuşlardır ve her kapının açılıp kapatılması için görevlileri vardı. 1803-1845 tarihleri arasındaki belgelerden bu tarihler arasında dış kale kapılarında 4 katip ve 4 bekçinin görev yaptıkları ve yine bu tarihlerde geceleri kale kapılarının kapalı tutulduğu anlaşılmaktadır. 1845 yılında bu görevlilerden katipler, gelip geçenlerin mürur tezkeresine bakmak üzere 8 kuruş aylıkla, bekçilerse geceleri kapıları kapatarak anahtarları kaymakama götürmek ve gündüzleri açmak üzere 50 kuruş aylıkla vazife yapmaktaydılar. Diyarbakır'ı 1853 yılında ziyaret eden Peterman, Diyarbakır'a güneşin batmasından kısa bir süre sonra geldiğini ancak kapıların kapalı olduğundan dolayı şehre girmek için sabahı beklediğini belirtmektedir.
Diyarbakır kapıları fetihlere de öncülük etmiştir. Mesela 639 yılında sahabe ordusu Diyarbakır'a geldiğinde Dağ Kapı'yı Muaz bin Cebel, Beriyan'da Yeni Kapı'yı Halid bin Velid, Mardin Kapı'yı İyaz bin Ganem, Urfa Kapı'yı ise Said bin Zeyd tutmuş ve fetih olmuştur.
Urfa Kapı.
Urfa Kapı ise Selahaddin Eyyubi'nin ve Yavuz'un komutanı Yiğit Ahmet'in giriş yaptığı kapılardır. Tabii Urfa Kapı ile ilgili Diyarbakır'ın kutsallığına bir noktayı vurgulamış olayım. Ali Pınar mezarlığında Seyda Baba isimli bir mübarek zat yatar. Seyda Baba cuma namazlarını kılmak için hep balıkçılar başına gelir. Urfa Kapı'ya geldiğinde Seyda Baba sürekli ayakkabısını çıkarır ve şehre öyle girer. Der ki bu kadar yüce zatın, peygamberin, iki peygamber yani Yunus ve Cercis peygamberin, 541 sahabenin, evliyanın bulunduğu yere ben ayakkabıyla giremem.
Kaleden batıya açılan önemli kapılardan biridir. 18. yüzyıl sonlarına kadar yalnızca iki kapı bulunan bu bölümde dıştan sol kapının kente açıldığı, yine dıştaki sağ kapınınsa doğrudan Meryem Ana Kilisesi'ne bağlantılı olduğu söylenir. Ortadaki büyük kapının ne zaman ve ne amaçla açıldıysa bilinmemektedir. Ancak Cumhuriyet döneminde açıldığı söylenmektedir. Urfa Kapı'nın üç giriş kapısından kuzeydeki kapı 5. yüzyıl Bizans kapısıdır.
Bu kapı Artuklu hükümdarı Sultan Muhammed tarafından onarılıp kapı üzerine kitabe yazılarak demir kapı eklenmiştir. Urfa Kapısı kalenin batısında bulunan, kitabesine göre Artuklu hükümdarı Kara Aslanoğlu Artukoğlu Muhammed tarafından 579, 1183, 1184 tarihleri arasında yaptırılmıştır. İki dairesel beden arasında yer alan kapı, çeşitli değişikliklerle günümüze ulaşmıştır. İki beden arasındaki mesafe 35,50 metre olup, bedenlerin çapı ise 22,75 metredir. İki katlı olarak düzenlenen bu kapının üst kısmında seyirdim yeri devam etmektedir. Katlardaki giriş merdivenleriyle top yuvalarının eski hali günümüzde sağlam durumdadır. Dağ Kapı.
Bulunduğumuz kapı Muaz bin Cebel tarafından fethedilmiştir. Ama Muaz bin Cebel de engellidir. Demek ki engelliler de tarihte fetih yapabiliyorlar. Bunu da bir anekdot olarak vurgulayalım. Dağ Kapı haşmetli bir kapı. Alparslan gelir bu kapının önünde burçları ve surları seyreder ve etkilenir. Buradan burçların üzerine elini sürer ve göğsüne de sürer. Bundan feyz almaya çalışır. Çok etkilenmiştir bu kapıdan. Diyarbakırlar kendisine 100.000 altın verir. Alparslan bu parayla gider Halep'i fetheder. Kapılar açılan yerlere göre de isimlenir. Burası Dağ Kapı ama Harput Kapı da denir. Harput'a yani Elazığ'a gittiği için.
Da kapının taşları lele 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 canım. Da kapının taşları, armudun ağaçları. Bugün ben yar gördüm, kıvrım kıvrım saçları. Lele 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 canım. Bugün ben yar gördüm, kıvrım kıvrım saçları. Lele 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 canım.
Silvan'dan ayrılan Alparslan Diyarbakır'a gelir. Surların azameti karşısında hayrete düşen sultan, elini taşlara ve daha sonra göğsüne sürerek onlardan güç almak ister gibi bir nezaket yapmıştır.
Bedenlerin her biri bir yarım kubbe, bir beşik tonozla örtülmüş ve mazgal delikleriyle donatılmıştır. Dağ kapısı şehrin kuzeyinde iki silindirik burç arasında yer alır. Dağ Kapı, 1930'lu yıllarda yapılan yıkımdan zarar görmesine rağmen, ana kapısı yıktırılmadan günümüze kadar gelmiş ve onarımdan geçirilerek kullanılmaktadır. Kapı, farklı dönemlere ait yapım evreleri geçirmiştir. Kapının üzerinde Roma İmparatorluğu'nun Latince, Bizans İmparatorluğu'nun Grekçe kitabelerinin yanı sıra Abbasi ve Mervani dönemlerine ait onarım kitabeleri de yer almaktadır. Dağ Kapı Burcu'nun üst katında bulunan Mervani Mescidi, Mervani hükümdarı Ebu Nasır Muhammed bin Cehir tarafından kitabesine göre Hicri 447 yılında yaptırılmıştır. Dağ Kapı Burcu'nda avuç içini tümüyle gösterir biçimde parmaklar aşağı dönük tarzda olan tek bir taş üzerine el figürü işlenmiştir. El motifi üzerine Diyarbakır'ı konu alan kaynaklarda herhangi bir açıklama yer almamaktadır. El figürü halk arasında Peygamberimizin kızı Fatma Ana eli olarak bilinmektedir. Dağ Kapı farklı devletlerin kitabelerini ve kabartmalarını taşıyan, bu yönüyle diğer burçlardan ayrı tutulması gereken farklılıkları içermektedir. Burçta yer alan el figürü tek örnektir. Hayat ağacı motifi bu burçta bulunmaktadır. Bitkisel motiflerden üzüm ve yaprak figürü bu burçta görülmektedir. Roma ve Bizans döneminden kalan kitabeler ve Gamalı Haç'la Abbasilerden Osmanlılara kadar gelen kabartmalar bulunmaktadır. Burçta Abbasilere ait güvercin, hayvan ve bitki motiflerindeki stilizasyon, alabildiğine naif ve spontane bir biçimde yapılmış oldukları dikkat çekmektedir. Dağ kapısının iç tarafı tamamen Mervanoğullarınındır. Dış tarafın üstü Abbasoğullarıyla Roma ve Bizanslıların stillerini göstermektedir. En altta geyik ve geyik avı resimleri, koşan at, boğa, onların üstünde gamalı haç bulunmaktadır. Boğa ve arslanlar, gamalı hacın altında koşan geyik resmi hiçbir şekilde Romalıları işaret etmemektedir. Tek Kapı. Kente yeni bir geçiş sağlamak amacıyla geç dönemde yapılan bir kapıdır.
Çift Kapı. Kentin kale içini dışa bağlayan PTT karşısındaki kapıdır. Kapının bir diğer adı ise Hindi Baba Kapısı'dır. Adını Akkoyunlu Türk Hindi aşireti reisi Hindi Baba'dan alan bu kapı, şimdiki Vilayet Konağı'yla PTT Caddesi'ni birbirine bağlayan kapıdır.
Lele Diyarbakır, insanlar vefalı. Ah lele Diyarbakır, Urfa Kapı.
Günümüzde bu kapıların üstü onarım geçirmiştir. İnaloğulları ve Nisanoğulları dönemindeki kitabelerden ikincisi, Hindi Baba Kapısı'nın batısındaki burcun kuzey yüzündedir. Yeni Kapı.
Yeni Kapı Diyarbakır'ın Dicle Nehri'ne açılış kapısıdır. Bu burçlar bir Çin Seddi gibi basit değil. Bakıldığında etrafına her tarafından bir resim görürsünüz. Yani bir sanat sergisini burada temaşa ediyorsunuz.
Yeni Kapı ismi 17. yüzyıldan itibaren kullanılmaya başlamıştır. Evliya Çelebi'de geçen bu isim 17. yüzyılda bazı değişikliklerin olduğunu göstermektedir. Eski adıysa Babel Ma, Irmak Kapısı ya da Babel Dicle, Dicle Kapısı olarak geçmektedir. Yeni Kapı ismi yapının orijinal mimari özelliğini tam olarak yansıtmamaktadır. Büyük ihtimalle 17. yüzyılda yapılan değişiklikten dolayı orijinalliğinden uzak kalmıştır. Perde hattı üzerinde basık kemerli, basit bir kapı demir levhalarla donatılmış olan buradaki benzetmeler, Mardin Kapı ve Urfa Kapı'ya nazaran daha sağlam ama onlarınkine de benzerlik göstermektedir. Şehrin doğusunda yer alan basık kemerli ve tek girişli olan bu kapı, kenti suya yani Dicle'ye bağlar. Ulu Cami'nin Hanefiler bölümünde yer alan 1240-1241 tarihli kitabede su kapısı olarak anılmaktadır. Basık kemerli ve tek girişli olan bu kapı, şehirden Dicle'ye yani su yoluna inişi sağlamaktadır. Kapıya dıştan dayanak duvarları üzerine yerleştirilmiş sağlam bir rampayla girilir. Girişin hemen kuzeyinde iki katlı dikdörtgen bir burçla tahkim edilmiştir. Geçirdiği onarımlara rağmen Bizans dönemi yapısı olma karakterini korumuştur.
Zülüfünü taramadım uyanman aman. Zülüfünü taramadım uyanman aman.
Mardin Kapısı.
Mardin Kapısı ise Mardin'e giden yol ama parantez içerisinde şunu söyleyeyim. Gazi Caddesi'nin eski ismi Bağdat Caddesi'dir. Cumhuriyet döneminde bu ismi aldı. Demek ki buradan Bağdat'a gidiliyordu Mardin üzerinden. Orada da bu isim var. Mardin Kapı'nın bulunduğu yerde Feyzullah Efendi'nin Sultan Abdülmecid'e yazdığı rayada oraya sahabeyin burcu der. Yani orada iki sahabenin de metfun olduğunu söyler.
Kalenin güneyindeki Mardin Kapısı üzerinde yer alan kitabeler, Abbasi Halifesi Muktedir Billah dönemine ait 909 tarihli kitabelerdir. Şehre açılan kapı, sivri kemerli derin bir niş içinde basık kemer açıklıklı olarak batı duvarın dış kapıya yakın kesiminde bir aslan figürüne yer vermiştir. Ön ayakları üzerine çökmüş biçimde oturarak tasvir edilen aslanın kuyruğu, yukarı kıvrılarak sırt üzerinde devam ettirilmiştir. Aslanın yüz hatları şematik olarak betimlenmiştir. Kapının doğusundaki dairesel burcun kapıya bakan yüzünde üstte 3 satırlık kufi kitabeye yer verilmiştir. Kufi hatla yazılan kitabede bazı harflerin Rumilerle sonlandırılması dışında süsleme unsuru kullanılmamıştır. Ortada yüzey basit tarzda düzgün olmayan 8 köşeli bir yıldızla dolgulanmış dairesel madalyona yer verilmiştir. Ne oldukları tam olarak anlaşılmayan figürler şematik olarak profilden işlenmiştir. Dış kapının batısındaki burcun doğu yüzünde yine figürlü bir kabartma dikkat çekmektedir. Yüze 52 santim ölçülerinde dikdörtgen bir yüzeyi kaplayan düzlemede karşılıklı iki hayvan figürüne yer verilmiştir. Birbirlerine bakar şekildeki figürler profilden verilmiştir. Aralarında şamdana benzeyen bir nesne dikey olarak yerleştirilmiştir. Soldaki figür oturmuş vaziyettedir.
Mardin kapı şen olur, lele, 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 lele canım. Mardin kapı şen olur, dibi değirmen olur. Buralarda yar mutlaka verem olur. Lele, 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 lele canım.
Urfa kapı balıdır, lelem lelem lele lele canım. Urfa kapı balıdır, yarım karajdalıdır.
Saray Kapı. Saray Kapısı'nın kitabesinde 1526-1527 yıllarında Ali Osman'dan faziletleri besleyen cihanın efendisi İskender rütbeli Süleyman Han zamanında bu kale bina edildi. Kanuni Sultan Süleyman'ın Diyarbakır valisi olan Hüsrev Paşa'ya verdiği ilk emir iç kalenin genişletilmesi olmuştur. Beylerbeyi'nin ve diğer üst yöneticilerinin ikamet edecekleri yer iç kaledeydi. İç kale Osmanlılara küçük geldiğinden dolayı iç kaleyi büyütme gereği buradan ortaya çıkmıştır. Ve böylece iç kalenin kapladığı alanı iki katına çıkarmışlardır.